Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün konumuz saatler. Bildiğiniz üzere geçen sene saatler konusunu işlemiştik. Bir tekrar edelim önce. Bir günde 24 saat vardı. Bunu zaten biliyoruz. Bu görmüş olduğunuz saat bizim evlerde kullandığımız duvarda asılı olan saat. Buna biz ne diyoruz? Analog saat diyoruz. Bunun adı analog saat. Analog saatte 1'den 12'ye kadar rakamlar bulunur. Ve saatlerde bir kısa bir de uzun olmak üzere iki tane neydi? İki tane şeklimiz vardı. Küçük olana akrep diyorduk. Uzun olanına da yelkovan diyoruz. Küçük olanı akrep, uzun olanına yani büyük olanına da yelkovan diyoruz. Eğer yelkovan yani eğer kovan eğer tam 12'nin üzerindeyse buna tam saat diyorum. Akrep saati gösteriyordu. Küçük olan saatimiz akrep. Bu nereye gösteriyordu? Hatta şurada hemen yazalım. Akrep. Akrep saati gösteriyor. Yani okumaya başlarken akrep, önce akrebe odaklanıyoruz. Akrep hangi sayıda? Her zaman önce akrebe bakacağız. Daha sonra yelkovan neredeyse ona göre saatin kaç olduğunu söyleyeceğiz. Küçük olanı akrep saati, büyük olan yelkovan. Bu da dakikayı gösteriyor. Dakikayı gösteriyor. Biz sizinle geçen sene de tam, yarım kavramlarını görmüştük. Hatta bir önceki konumuzda neydi? Bir bütünü ne diyorduk? Buna tam diyorduk değil mi? Bakın bir bütüne tam diyorduk. O zaman bu şekilde düşünün. Yani bu saatin 12'de olmuş olması, yani 12'yi, yelkovanın 12'yi göstermiş olması saatin tam olarak okuyacağız. Eğer saatimiz yani akrebimiz de hangi sayıyı gösteriyorsa, mesela şu an saat akrebim hangi sayıya doğru dönük? 3'e doğru. 3. Yelkovan nerede? 12'nin üzerinde. Yani ben 3, 12 falan filan asla demiyorum. Bakın 3 ne oldu? Tam. O zaman bu saat nedir? Tam 3'tür. 3 ya da 03 yazıyorum. Tamam mı? Yani tam olduğu yerde ikinci kısımda 00 şeklinde göstereceğiz. Tam saatler tekrar söylüyorum 12'yim. Tam saatler 12. Yarım saatlerde yelkovan nereye gösterecek? 6'yı gösterecek. Şimdi bu yelkovan 12'deydi. Eğer bu yelkovanım dönüş yaptığı, bakın yarısına geldi. Yelkovanım dönüş yaptığı ve yarısına geldi. Bu şekil, yani şuraya geldi. O zaman bu yarım oldu. Şimdi hemen bunu sileyim. Bir saniye. Kadını bir durdursam mı? Durdurmayayım da.
Evet. Şimdi yelkovanım dönüş turunu yaptı. Bakın bu bir pasta gibi, hatta bir şekil bile gördüğümüzde ne oluyordu? Burası yarım olmuyor muydu? O zaman bakın yarım olarak döndü, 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 döndü. Şuraya geldi. Bu yelkovanım buraya geldiğinde 6'yı gösterdiğinde eğer bu ne olur? Yarım olur. Yani bu yelkovan buraya doğru geldiğinde akrep de tabii ki de durmuyor yerinde. Akrep de hareket ediyor. Akrep de eğer yelkovan 6'ya geldiğinde akrep de hemen 3'te olduğu için ne oluyor? 3 ile 4'ün arasına doğru geliyor. Bakın sadece bir hafif bir yarımlık, yani 3 ve 4'ün arasına doğru, hatta biraz daha yarım yapalım. 3 ve 4'ün arasına doğru, bakın şu tarafa doğru tam bir ortaya doğru geliyor yarım olduğu için. Şimdi o zaman bu saat nasıl okunur? Buraya doğru geliyorum. Bu akrebim hangi saat harfe rakama doğru yakında? 3'e doğru. O zaman bu saatim ne oldu? 3:30 oldu. 03:30 ya da ne derim ben buna? 3.30 derim. Yarımlarda nasıl okuyorum? Buçuk diye okuyorum. Peki şimdi akrebim 3'teydi. Yarım döndü. 6'ya geldi. 3.30 oldu. Tamam mı? Şimdi bir yarım daha döndü. Bakın bir yarım daha döndüğünde ne oldu? Yine tekrar 12'ye geldi. O zaman bu akrebim de bir yarım daha, bir hafif daha dönüp tam ne olacak? 4'e gelecek. İşte o zaman saatim yine tekrar bir yarım tur attığında ne oldu? 12'ye geldiğinde saatim, bakın saatimi akreple okuyorum. Tam 4'ün üzerine geldi. Akrebim tam 4'ün üzerinde olduğunda, yani 4'e geldiğinde yelkovam da 12'nin üzerindeyse o zaman bu saat nasıl okunur? Saatim 04:00. Tam saatlerde 00 yazıyorum. Yani ben buna ne diyorum? Saatim tam 4'tür. Saat tam 4'tür diyorum. Şimdi burada bir şey dikkatinizi çekmek istiyorum. Bir saat ki zaten biliyorsunuz 1 saat 60 dakikadır. Yarım saate de biz burada ne yaptık? 30 dakika dedik. Peki ben bu dakikaları nasıl hesaplıyorum? Dakikaları nasıl hesaplıyorum? Yani yelkovanım şurada görmüş olduğum saatlerin arasına geçiş yaptığında ben bunları her birine beşer beşer diyorum. Çünkü şöyle düşünün. Şöyle düşünün. Bakın aralıklara bakın hemen. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 5 tane aralık var. 1, 2, 3, 4, 5. Yine 5 aralık var. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 5 çizgi şeklinde ayrılmış. Yani benim yelkovanım şöyle tik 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 diye gidiyor ya. Şöyle işte 1, 2, 3, 4, 5. Yelkovanım buraya geldiğinde 5 diye okurum. O zaman ben yelkovanı nasıl okuyorum? Nasıl okuyorum yelkovanı?
1 saatten 1 saate doğru gittiğinde beşer beşer okuyorum. Bakın 5, 10, 15, 20, 25, 30, buraya 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. İşte yelkovanım 12'den dönüp bir daha 12'ye geldiğinde ne oldu? 60 dakika geçti. Yelkovanın her bir hareketi 1 dakikadır. Her bir hareketi 1 dakika şeklinde gidiyor. Bunların aralarında da 5 tane çizgi olduğu için o zaman her sayının arasında 5 dakikalık bir mesafeyi kovalıyor. Yelkovan 5 dakika yani toplam olarak 1.12'den 1.12'ye doğru gittiğinde 60 dakikaya geçtiğinde o zaman akrebimde ne olur? 1 saat. Akrebimde ne olur? 3'teyken 4'e doğru 1 saatlik bir ilerleme kaydeder. O zaman 1 saat 60 dakikadır kavramının ne olduğunu şimdi daha iyi anladık. Yarım saati de, yarım da ne demiştik? Bakın bunun yarısı oldu. Şöyle şu kısım tamamen yarı olduğu için 12'den 6'ya doğru geldiğinde 30'u gösteriyor. O zaman yarım olduğunda da ben ne yapacağım? İkinci kısmına 30 yazacağım. Yani bunu nasıl okuyabilirim? 3.30 ya da 3.30. 3.30 diye okuyabilirim. Fakat eğer 00'da yani tam 12'de ise ben buna ne diyorum? Tam 4'tür diyorum. Şimdi biz şimdilik yani şu an ne öğrendik? Tam nedir? Yarım nedir? Bunu öğrendik. Şimdi bir daha size tekrar etmek istiyorum. Çünkü bu konu gerçekten önemli. Tam dediğim şey yelkovanımın tam 12'de olması. Yarım dediğim şey de yelkovanımın 6'da olması. 6'da olursa ben bunu buçuk diye ya da 30 geçe diye okurum. Tam da olursa da ne diyorum? Tam saatim tam 4'tür, tam 5'tir, tam 6'dır diye okuyorum. Bununla ilgili bir örnek daha yapalım. Sonra da yelkovanın başka şekillerine doğru bakalım. Nasıl okunuyormuş. Şimdi akrebimi şöyle bir yerleştirdim. Yelkovanımı da hop buraya yerleştirdim. Bu gayet basit oldu. Bakın hemen akrebe baktım. Akrep hangi sayıda? 9'da. O zaman ne diyorum? Bu nedir? Tam 9'dur. Bunu nasıl yazabilirim? Ne derim? Hatta şuraya yazıp tekrar sileyim. Tam 9'dur saat ya da 0900'dır. İşte bizim o dijital saatlerdeki gösterimi de bu şekildedir. 00'dır. Peki hemen yelkovanımız biraz yer değişikliği yapsın. Yelkovanım ne yaptı? Şöyle tik tak tik tak tik tak hareket ediyor. Yelkovanım geliyor. Şimdi buradaydı, 12'deydi. Şuraya doğru geldi.
5, 10, 15, 20, 25, 30. Yelkovanımı tam şuraya doğru çevirdim. Bakın her seferinde beşer beşer sayıyorum. Çünkü her seferinde zaten bunların araları 5, 5, 5 olduğu için bunları ne yapıyorum? Kısa yoldan 5, 10, 15, 20, 25, 30. Saatim 30'a geldiğinde ne demiştik? Akrebim de hareket ediyor. Yani benim yelkovanım hareket etmesi akrebimi de hareket ettiriyor. Bunlar birbirlerine bağlılar. O zaman akrebim de bir yarımlık hareket eder. Şimdi şöyle düşünün. Bakın şurayla şurası bir bütün. Yelkovanım şuradan şuraya 30 değil mi? Yarım döndüğünde akrebim de ne yaptı? 9 ile 10'un arasına doğru gitti. Hoppala. Şimdi kafam karıştı. Acaba benim bu saatim kaç? Şöyle iyice bir temizce sileyim. Kafamız kirli olduğundan dolayı karışmasın. Şimdi diyeceksiniz ki öğretmenim bu akrep tam olarak hangi saati gösteriyor? 9'a doğru mu 10'a doğru mu? Ben de size şunu söylüyorum. Bakın akrebin çıktığı yere bakacaksınız. Akrebim 9'dan, yani çünkü saatim bu taraftan bu şekilde hareket etmiyor mu? Hareket yönüne bakacaksın. Akrebimiz 10'dan 9'a doğru geriye doğru gitmez değil mi? İleriye doğru gider. O zaman saatimin 9'dan 10'a doğru gittiği için bakın 9 ve 10'a doğru gittiği için o yüzden 9 ve 10'un arasında olduğu için ben 9'u baz alacağım. Ne diyorum? Saatim 9.30. Neden buçuk? Çünkü 6 yarım demektir. Buçuk diye okunur. O zaman saatim ne diyorum? Saat 9.30'tur. Ya da